Herkese selamlar dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber görmesi birazcık daha zor olan iki tane geometri sorusu çözeceğiz sizlerle beraber. Sorularımız, sorularımız üç D yayınlarından olacak. Soruyu okuyalım, sonrasında çözümünü yapmaya çalışalım. A B C bir üçgen, A C eşittir A B artı B D diyor. A B'ye ben A diyeyim. Buraya A dedim, B D'ye B diyeyim. Ve nereye eşitmiş? A C'ye. O zaman A C ne olacak? A artı B olacak. Sonrasında B A D açısının on iki, A B C açısının yüz dört derece olduğunu vermiş. Buna göre X açısının kaç derece olduğunu bize soruyor. Arkadaşlar şimdi ben buradan A'dan yani şöyle bir uzantı çekeyim B'den. Sonrasında A'dan bunu birleştireyim. Tabii benim çizimler çok iyi olduğu için. Ve ben buraya A diyeyim. Neden A diyorum? Buradan bir ikizkenar yakalayacağım. Sonra onun açılarından devam edeceğim yoluma. Eğer buralara X diyecek olursam, X değil de Y diyecek olursam, iki y'nin toplamı yüz dört derece eşit. iki iç açı bir dış açı eşit olacağından iki y eşittir yüz dört ise y eşittir elli iki gelir. Yazmadım. Sözel olarak anlattım. Buralar elli iki derece. Peki ben bu D açısını bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. elli iki var, altmış dört var. elli iki, altmış dört, burayı bir toplayalım. altı, yüz on altı geliyor. Bir üçgenin iç açılar toplamı yüz seksenden yüz on altıyı çıkartırsam D açısını bulabilirim. yüz on altıdan çıkartıyorum. dört, altmış dört geliyor buradan. Burası da altmış dört ise şimdi dikkat etmeniz gereken bir yer var. Gördüğünüz gibi burası altmış dört derece. Burası altmış dört derece. Şurası da altmış dört derece. E o zaman burada bir ikizkenarlık yakalamam gerekir mi? Evet. A'nın, bu açının gördüğü A artı B ise bu açının gördüğü de A artı B olmak zorundadır. Çünkü ikizkenarlık söz konusu. Sonrasında fark ettiyseniz ben buraya ne diyeyim? T dersem A T C üçgeninde artık bir ikizkenar üçgen olmuş durumunda. Burası A artı B, burası A artı B. elli iki derece, X derece. O zaman X açısı elli iki derece olur. Cevabımız E seçeneği. Umarım anlaşılır olmuştur. İkinci soruya hemen geçiyorum. İkinci soruda diyor ki A B C bir üçgen, A B eşittir A D eşittir D E. Yani çift çizgilerin eşitliklerini belirtmiş. A B C yetmiş derece, A C B on derece. Yukarıdaki verilere göre E D C X kaç derecedir diyor. Arkadaşlar baktığımız zaman ne yapabiliriz? Ha. Şuradan ben bir dikme çekeyim. Dikme değil pardon. Bir uzantı aldığım zaman ve ben buraya A B uzunluğu kadar aldığım zaman veya şey de düşünebilirsiniz. A B uzunluğunu aldım, ben buraya yansıttım, tamam mı? Buraya T uzunluğu diyeyim. Eğer yansıttığımı düşünürsek burası yetmiş derece olur. Burası kırk derece olur. Sonrasında ben bu A T uzunluğunu aynı şekilde D'den çekecek şekilde yine yansıttığımı düşünürsek ne olacak? Burada yine aynı bir eşitlik yakalayacağız. üç tane eşitliğim varsa ben buraya eşkenar üçgen diyebilirim. Buralar altmış derece hep olur.
altmışar derece. Sonrasında bize x'i soruyor ve fark ettiyseniz D T E üçgeninde bir ikizkenar var. yetmiş artı altmış yüz otuz. yüz seksene tamamlayan açımız elli derecedir. Yani çizginin, iki çizginin gördüğü elli derece ise o zaman buraya da elli derece kalmak zorundadır. Buradan iki farklı yolla yapabiliriz. Bu açıyı bulabiliriz. seksen, altmış artı seksen yüz kırk x, buradan kırk gelebilir. Veya iki iç açının toplamından da gelebilir. on artı x eşittir elli derecedir deriz. X, x açımız kırk derece gelir. Cevabımız E seçeneğidir. İki soruyu da hızlıca çözmeye çalıştım. Umarım anlaşılır olmuştur. Kendinize iyi bakın.